Eyüp Yıldız YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı öncesinde birkaç değerlendirme yapacağız Eyüp Yıldız'la beraber. Ee, yani birkaç tane soru soracağım kendisine aslında. Bunu beraber konuşacağımız konular.
Beraber konuşacağız.
Daha önce biliyorsunuz Lokomotiv Moskova öncesi yaptık bu değerlendirmeleri. Karagümrük Galatasaray karşılaşması öncesinde de yaptık. Ee, ilk tabii ki Fenerbahçe'den başlayacağız. Ee, şöyle bir nokta düşmek lazım. Galatasaray Fenerbahçe'yi yedi senedir e, Türk Telekom Arena'da, şu anda gerçi N E F olarak e, ismini almamız gereken e, arenada e, yenemedi. En son yendiği karşılaşmada hatırlayacaksınız, Sneijder'in iki gol attığı karşılaşma. O yüzden aslında hem tarihsel bir önemi var bu karşılaşmanın, hem bir seri bozma önemi var, hem de şu anda ligdeki bulunduğu pozisyondan dolayı Galatasaray'ın bu maçı muhakkak kazanması gerekiyor. Evet Eyüp Yıldız, ilk başta istersen Fenerbahçe'nin artılarıyla başlayalım.
Ee, Fenerbahçe'nin artıları nelerdir? Şimdi bir kere Fenerbahçe'nin kabul edelim ki özellikle orta sahada çok geniş bir rotasyonu var. Oraya e, çok büyük bir yatırım yaptılar. Yani belki henüz daha tam olarak iyi katkı, istikrarlı katkı alamıyorlar ama Gustavo Sosa, Gustavo sakatlıktan döndü. Mert Hakan Yandaş, e, Mesut Özil, e, yine İrfan Can Kahveci, bu isimlerin hepsi maç içerisinde maçın gidişatını değiştirebilecek oyuncular. Ben Fenerbahçe'nin orta sahasını istikrarlı bulmamakla beraber orta sahadaki niceliği ve niteliği önemsiyorum. Orada yetenekli ve tecrübeli oyuncu sayısı fazla. Artı Fenerbahçe'de bence yine avantajlardan bir tanesi iki tane stoperinin üst seviye olması. Bunu da kabul etmek zorundayız ki Min-jae Kim ve Atilla Szalai ikisi de güven veren ve birbiriyle uyumlu stoperler. Tabii üçlü savunma oynadıkları için bu onların oyununu bozuyor mu? Bozuyor. Bunu zaten eksilerde söyleyeceğiz ama artı olarak yine <coughs> Fenerbahçe'nin stoperlerden alacağı katkıyı görebilirim. Her şeye rağmen kanat bek oynadıkları için sıkıntı yaşamalarına rağmen Osayi ve Ferdi Kadıoğlu da yetenekli oyuncular. Bunlar evet, bu isimler ve bu bölgeler aslında Fenerbahçe'nin iyi ve avantaj sağlayabileceği yerler.
Tabii özellikle Ferdi bu sene.
Ee, sen de yine istersen artıları paylaş.
Bir psikolojik bir artıdan bahsedeceğim aslında. Ee, biliyorsunuz yani Galatasaray-Fenerbahçe maçlarında, yani genel derbilerde kim daha formda gidiyorsa o daha avantajlıdır tarzında genelde bir söylem oluyor ama e, şunu fark etmişsinizdir. Fenerbahçe genelde Galatasaray karşısında kötü bir gidişat sergiliyorsa öncesinde ligde genelde kaybetmiyor. E, bunun da aslında ters bir psikolojiyle bir artısı yazabiliriz belki. Hatırlayacaksınız iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Fenerbahçe'nin tarihinin belki de en kötü sezonunda e, arenaya geldiklerinde yani mağlubiyet sayısı galibiyetten daha fazlaydı Fenerbahçe'nin.
Yani
iki sıfırdan iki ikiye getirdiler. Hatırlayacaksın doksan
Ali Sami Yen'de diyelim. Ali Sami Yen'de yedi yıldır maç kaybetmiyor olmaları bir avantaj diyorsun.
kesinlikle bir avantaj.
Psikolojik bir avantaj diyorsun.
Ve e, şu da bir gerçek ki Galatasaray hani kazanmak istiyor bu karşılaşmaları ama çoğu arenadaki karşılaşmadaki tempo çok düşüktü. Ve yine düşük bir tempo aslında Fenerbahçe'nin beraberlikle dönmesine daha çok katkı sağlıyor bu tarz karşılaşmalarda.
Evet, istersen eksilerini konuşalım. Şimdi eksileri konuştuğumuzda da aslında Fenerbahçe'nin birçok pozisyonunu konuşuyoruz. Birçok noktasını konuşuyoruz. Zaten ben bundan dolayı da Galatasaray'ın galibiyetine inanıyorum. Bir kere kaleden başlamak lazım.
Net.
Berke yan toplarda çok ciddi zaafı olduğunu son Kayserispor maçında gördük.
En basitinden tecrübe eksikliği. Kalede.
Tecrübe eksikliği, yan top eksikliği, bir de bel ağrısı varmış. Bu e, Fenerbahçe'nin en zayıf noktası olacaktır diye düşünüyorum. Berke faktörü. E, diğer taraftan şimdi evet stoperlerin üst seviye fakat bekleri Fenerbahçe'nin hem uyumlu değil hem de e, üç dört üç inanılmaz kafa karıştırıyor. Yani Nazım'la Nova kanat bek olarak da kullanamıyor. Normal dörtlü savunmaya döndüklerinde eğer dönerlerse böyle bir pratikleri fazla yok açıkçası. Savunma ve özellikle bek pozisyonları Fenerbahçe için handikap yaratıyor. Orta sahada nicelik ve nitelik var. Bunu kabul ediyorum. Orayı çok eleştirmeyeceğim ama e, kanatlardan da iyi iş yapabilir Fenerbahçe. Fakat Fenerbahçe'nin bence yine eksik olduğu nokta her şeye rağmen santrafor pozisyonu.
Kesinlikle katılıyorum.
Sadece bu yıl değil, dört yıldır Fenerbahçe dominant bir santrafor performansı e, göremiyoruz. Dominant bir santrafor bulamıyor. Bu sezonda Mergim Berisha e, baktığında e, bir, bir golü var yani Samatta'dan hallice.
Bir golü var ligde.
Samatta'nın bir tık üzeri ama iki tık değil. Açıkçası Berisha'da da problem var. Enner Valencia'nın olmayacak olması sıkıntı yaratacaktır. E, bu kadar tartışılan, bu kadar kaotik ortamda da Fenerbahçe'nin ben elli iki bin Galatasaray'ın önünde çok da kazanmasını ve beraberlikle ayrılmasını beklemiyorum. Birazdan ikinci bölümde de konuşuruz.
Ee, şöyle bir eksi söyleyeceğim ben aslında. Fenerbahçe'nin sene başında kısmen işleyen üç defansif, üç defansta oynadığı, üç stoperle oynadığı taktik çözüldü çoğu takım tarafından. Kimisi arkaya top atarak, kimisi kanatlardan bindirerek, kanatları sağlam tutarak bu taktiği çözdü. Ama üçlü savunmanın alternatifi olacak dörtlü savunmayı oynayabilecek de yeterli kapasitede bekleri yok. En büyük eksisi bu. Yani bugün Fenerbahçe e, dörtlü savunmaya geçmek istese Szalai'yi sol beke devşirmek zorunda büyük ihtimalle. Çünkü Novak oynadığı zaman sol bekte apayrı başka problemler Fenerbahçe'yi bekliyor. Sağ bekte de yani Nazım oynasa apayrı problemler bekliyor. O yüzden de kısmen olarak Tisserand'ı ya da başka bir oyuncuyu devşirmek zorunda.
Ofansif kat Nazım'ın ofansif katkısı yok. Novak da ileriye çıktığında geri dönemiyor.
İkisi de yani e, ben e, Fatih Hoca yerinde olsam baktığım zaman kadroda bir bekte Novak, bir bekte Nazım'ı görsem derin bir oh çekerim açıkçası.
Ki eğer dörtlü savunmaya dönülürse Nazım ve Novak'la başlama ihtimali de çok yüksek. Belki hani Attila Szalai'yi sol bek olarak kullanır ama şu da bir tercih nedeni olabilir. E, Attila Szalai ile Min-jae Kim arasındaki uyumu bozmak istemeyip ikisini göbekte kullanabilir.
Ya işte bunu konuşmaya başladığında Fenerbahçe'de o kadar çok tartışmalı pozisyon ve durum var ki bu tabii Galatasaray'ın şansını yükseltiyor ama Galatasaray evet Galatasaray evet Galatasaray'ın e, eksilerini de konuşacağız tabii.
Kırılgan bir takım aynı zamanda Fenerbahçe. Ya onu da söyleyelim yani.
Yani burada kendimizi kandırmamalıyız Galatasaraylılar olarak. Nedir o eksiler Ali? İlk sen yorum yap bu sefer.
İlk başta başlamam gerekirse e, yani Muslera'yı bile aslında eksi yazabiliriz belli bir noktada, değil mi? Yani şu anda belki karşısında karşılaştırdığımız zaman e, Galatasaray'ın kalesinin daha emin ellerde olduğunu söylüyoruz ama bu sene
Muslera'da genel problem var, motivasyon problemi var ama derbide bence onu yaşamayacaktır.
umarım yaşamaz.
O da farkındadır yani.
<laughs> Umarım bir Galatasaraylı olarak temennim bu. Beklerde ciddi problem var. Galatasaray'ın seneler boyunca aslında en çok çektiği sıkıntı Babel Feghouli, hatırlarsınız, kanatta oluyordu. Bekler daha böyle hani e, ileriye katılan bekler olabiliyordu. Yani Saracchi oluyordu kimi zaman. E, bir sene hatırlarsınız.
Veya Nagatomo çok iyi bir sezonu var.
Aynen. E, hatırlarsınız.
Yarım sezonu, çok iyi bir yarım sezonu var Nagatomo.
E, hep böyle olduktan sonra Galatasaray aslında biraz Saracchi'yi genel olarak e, eksikliğini hissetmese bile yani hücuma katılma eksikliğini hissediyor. Niye genel olarak hissetmiyor? Çünkü istikrarsız bir futbolcuydu ve hani e, iki maç oynayıp üç maç kaçırabilen bir oyuncuydu.
Çok sakatlan. Sakatlanıyordu.
Ama o Saracchi'nin ofansta verdiği etkiyi e, Patrick Van Aanholt şu ana kadar yaratamadı. Sağ bek zaten apayrı bir hikaye. Yani şu anda Fatih Hoca Oğulcan Çağlayan'ı sağ bekle deniyorsa Yedlin'den aslında ofansif olarak ne kadar mutsuz olduğunu ve e, Yedlin'in de aslında iki stoperin yanında çakılı bir sağ bek olarak düşündüğünün bir göstergesi. Bu da tabii ki e, cidden bazen can sıkıcı olabiliyor. Yedlin'in herhangi bir şekilde bildirememesi, bindirdiği senaryolarda da iyi ortalar açamaması Galatasaray için bence büyük bir kayıp. Diğer bir eksi, her yani genel bir eksi bu aslında, duran top sıkıntısı Galatasaray'ın. Fenerbahçe aslında duran toptan gol yemeye çok müsait bir takım. Hatırlayacaksınız, Konyaspor karşılaşmasında arka direkte bomboş pozisyonda bırakmışlardı bir futbolcu. E, ciddi anlamda duran toptan gol yemeye müsait bir takım Fenerbahçe, özellikle bu sezon.
Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe yemeğe müsait. Tamam.
Ama atmaya müsait değil.
Galatasaray bunu kullanamaz. Anladım. Galatasaray'ın duran top zaafı. Yani buradan cezayı kesemez diyorsun Galatasaray.
Yani genel bir sıkıntı, genel bir sıkıntı ama mesela diyelim, örnek veriyorum. Fenerbahçe'nin bir sıfır öne geçtiği bir senaryoda altmış beşten ve yetmişten sonra Galatasaray'ın baskıyı kur-, kurabilirsin ama Karagümrük'e kurduğun gibi kuramazsın büyük ihtimalle Fenerbahçe. Burada da nelere başvurursun?
Katılıyorum.
Ortalara, duran toplara. Bu ikisinde de Galatasaray taraftarlarına ben sorayım yani. İçiniz rahat ediyor mu? İyi bir orta açan oyuncu bakımından ya da iyi kafa vuruşu yapan oyuncu bakımından ya da iyi duran top kullanan oyuncu bakımından genel olarak gerçekten düşük.
E, Yani duran toptan gol beklentim çok düşük. Eksi olarak sayabiliriz. Başka eksi var mı sana göre? Ben bir ilave yapayım istiyorsan.
Ee, tabii tabii. Geldikçe söyleriz zaten.
Yani bence e, zaten e, beklerle ilgili Ali Deniz Çakır'ın söylediği negatif duruma katılıyorum. E, açıkçası Santrafor'da Galatasaray Fenerbahçe'nin önünde görüyorum. Fenerbahçe'de orada sıkıntı çok daha büyük. Galatasaray'ın üç tane maç kazandırabilecek santraforu var. Fakat oradaki sıkıntı da şu, eksiklik de şu, istikrar yok. Fatih Terim orada bir oyuncuyu, hatta bir rotasyonu istikrarlı hale getiremedi. Yani bir işte atıyorum sadece Mustafa oynamaz orada veya sadece Ali, sadece Diagne oynamaz. Senin bir tarzın vardır. Mustafa ile başlarsın, sonra Diagne atarsın, sonra Halil'le bir şeyler yaparsın. Mesela böyle bir tarz, rotasyon oturtursun. Galatasaray o rotasyonu oturtamadı.
Sıkıntı şu ki ben de şöyle bir ekleme yapabilirim buna. Mesela şu anda Mustafa Muhammed'in ben oynayacağını bahsediyorum. Birazdan geçeceğiz zaten o konuya ama Santrafor'da mesela Mustafa Muhammed'in oynayabileceğini biliyorum ama bu tamamen e, Sayın Fatih Terim'in hani şu ana kadarki bakış açısını bildiğimden dolayı. Yoksa şundan da eminim. Yani Mustafa Muhammed oynadığı senaryoda bile insanların kafasında niye Diagne oynamıyor diyenler olacaktır. Çünkü Mustafa Muhammed'in net olarak ben bu takımın birinci santraforuyum e, gibi bir şeyi yok. Halil Dervişoğlu yani e, kesinlikle etkili olduğunu düşünüyorum oyunda ama ben bu takımın santraforuyum izlenimi verme konusunda sıkıntılar çekiyor. Mbaye Diagne az süre aldı. E, Rizespor maçındaki galibiyetin en büyük mimarı belki de. Ama mesela ligde golü yok Diagne'nin şu anda. Bu sezon ligde gol üretemedi. E, o yüzden santrafor aslında ciddi problem. Hatta ona da başka yayında yaparız. Devre arasında ben santrafor transferinin de yani bayağı muhtemel olduğunu düşünüyorum.
Satmaya çalışıyor Galatasaray. Yani daha doğrusu şöyle, Diagne veya Mustafa Muhammed'e teklif gelirse satacak. Artılar nelerdir? Artıları ben başlayayım istersen.
Tabii.
Mesela bence Muslera Berke karşılaştırdığında Muslera artısı var. Artı e, Galatasaray'ın savunmasının ofansif olarak sıkıntılarını anlattık. Beklerin oyununa katılma problemi, Anholt da yetersiz, e, Yedlin de yetersiz ama bu dörtlünün savunma kalitesini biz Marsilya maçında, Lazio maçında, Lokomotiv maçında gördük yani. Orayı iyi tutuyorlar. Yani Galatasaray'ın kesinlikle savunma güvenliği Fenerbahçe'nin üzerinde. Orta sahada da hani forvette bir rotasyon, bir alışkanlık oturmadı dedik ya. Orta sahasında da Galatasaray'ın bir alışkanlık oturdu. Cicaldau, Berkan, e, Taylan ve işte oraya arada Morutan giriyor, başka oyuncular giriyor. Ama orada bir tarz var, yani bir oturmuşluk var. Ben oraya da güveniyorum. Ve Kerem Aktürkoğlu.
Tabii.
Kerem Aktürkoğlu bugün milli takımda da gördük, Galatasaray'da son performansta da gördük. Rakip savunmayı çok yıpratan, onun dengesini bozan, çok rahat gol atan, gol attırabilen bir futbolcu. En büyük artının da Kerem Aktürkoğlu olduğunu düşünüyorum.
Yani aslında artık olacak mı bu çocuk? Hani bu takımın e, değişmezi olabilecek mi? İyi tartışmayı bıraktık, artık değişmezi oldu bu takımın Kerem Aktürkoğlu. E, yani en büyük artısı bence bu arada Galatasaray'ın Marcao. Yani orta sahada özellikle bu sene biraz daha top tutmakta sıkıntı çeken Galatasaray'ın e, Marcao geldikten sonra yine ileriye atılan toplarda oyun kurmada e, çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum bu karşılaşmada. Ve defansif olarak da zaten Nelson ve Marcao'nun iyi bir uyum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz.
Diğer bir artı bence e, bu karşılaşmada oynayabilecek ve her ne kadar hani performans istikrarı e, çok iyi olmasa da bu karşılaşmada da yine kağıtta üzerinde gördüğün zaman potansiyel vaat eden bir Feghouli var. Feghouli de çünkü hem orta sahada top tutmana yardımcı oluyor, hem kilit paslar atabiliyor, iyi bir Feghouli hem de yani
Bir de fizik kalitesinin de her maç daha yukarıya çıktığını da gözlemliyoruz.
bir de şimdi şunu da söyleyelim.
Yani Galatasaray'da iki iyi maç oynadı. Sonra Cezayir'de iyi performans ortaya koydu. Feghouli'nin de fizik kalitesi şu an fark yaratabilecek noktaya geldi.
Bu arada en iyi orta açan da elindeki imkanlarda yine Feghouli'dir, ben söyleyeyim. Yani her ne kadar burada bazı izleyicilerimiz tepki gösterecektir bunu ama elimizdekilerle karşılaştırdığımız noktada Feghouli.
Evet. Hatta belki de duran topları Feghouli'ye kullandırtabilir.
Ya da Cicaldau büyük ihtimalle kullanacak ama tabii.
Peki en önemli artıyı unutmayalım. elli iki bin Galatasaraylı.
Tabii.
Maçta hem rakibe etki edecekler, hem hakemi baskı altına alacaklar, hem de kendi futbolcularını iten bir Galatasaray taraftarı olacak. Ben ilk.
Ve iki yıl sonra ilk kez, yani neredeyse iki yıl sonra, bir buçuk sene sonra Galatasaray'la resmi olarak kavuşuyor.
Evet. Ben çıl-, çılgın bir atmosfer olacağını da düşünüyorum.
Maçta olacak mısın Eyüp Yıldız onu da?
Basın tribünündeyim ben. Açıkçası sen de belki babanla beraber gidersin. Ee, diğer taraftan şimdi, e, ilk on bir tahminlerimizi de verelim. Sonra da maç tahminimizi verelim. Galatasaray'la ilgili beraber yapalım. Savunma belli zaten.
Tabii. Yani bir Oğulcan Çağlayan macerasına gidilmezse
Muslera ben hiç beklemiyorum. Oğulcan Çağlayan'ı ileride göreceğiz sağ bekte ama bu maçta bence Yedlin olacak. Çünkü performansını biliyor Fatih Terim. Muslera, Yedlin, e, Nelson, Marcao ve Arnold.
Patrick Van
Savunma dörtlüsü önlerinde Berkan Kutlu oynayacak bence.
Taylan yedek oturur diyoruz.
Bence Taylan, Cicaldau, Berkan yapmaz. Çünkü kısır kalıyor. Oyunu çözemiyor. Orada Berkan olur. Ee, açıkçası oyuncu orta koyar.
Cicaldau'yu banko yazıyoruz.
dört dört bir bir oynayacak diyorlar. Cicaldau, Berkan göbekte olur. Sağ açıkta e, Sofyan Feghouli, Morutan ikinci yarı oyuna girecektir diye düşünüyorum. Sol açıkta Kerem Aktürkoğlu, e, gizli santrafor veya işte e, dört bir bir sisteminde orta sahanın hemen önünde Halil Dervişoğlu, santraforda Muhammed.
Yani bir kere Halil Dervişoğlu kesin on bir başlayacak benim tahminime göre. Kerem, Halil, Berkan, e, Cicaldau bunlar değişmezi.
Savunma da aynı şekilde.
Bu arada Feghouli'yi e, bu şekilde değerlendiriyoruz ama Morutan'ın da sakatlığı, Morutan'ın da sakatlığı olmasa büyük ihtimalle yine Feghouli on bir başlardı. Ama bu sefer Morutan da girerdi. Morutan da değişmeli oynarlardı. Halil tek santrafor olurdu belki. Mustafa Muhammed yedek olurdu. Yani ben Feghouli'nin her türlü bu karşılaşmada ilk on bir oynayacağını düşünüyorum. Yani yüzde doksan dokuz.
Peki Fenerbahçe kadrosunda sen yap.
Ee, dörtlü savunma olarak mı, üçlü savunma olarak mı?
Ben üçlü bekliyorum ya. üç dört üç yapalım bence.
Tamam. Ee, üç, e, Tisserand'ın yetişeceğini düşünüyoruz bu karşılaşmaya.
Hı hı.
Tisserand, e, Kim, Szalai, değişmez e, üçlü, fix üçlü. Kalede Berke, sağda Osayi Samuel, e, solda Ferdi.
Orta sahada e, Gustavo'nun ben bu karşılaşmada oynamayacağını düşünüyorum. Sosa ve Mert Hakan bekliyorum. Önlerinde İrfan Can ve Mesut. En ileride de Berisha bekliyorum ben.
Evet, Fenerbahçe'nin ideal on biri de bu şekilde.
Ya belki ufak değişiklikler olabilir. Yani dörtlüye geçecekse Fenerbahçe e, hani ileride belki Osayi olur ama o durumda da bence ileride İrfan Can olur. Çünkü çok fazla kanat oyuncusu kalmadı Fenerbahçe'nin oynatabileceği. Yani e, Rossi'yi düşünmüyor şu anda Vitor Pereira. Sürpriz olur benim için Rossi'nin ilk on birde başlaması. Pelkas'ın da bu arada bence başlaması sürpriz olur.
Ha, hamle olacak.
Çünkü evet.
Yani Mesut'u tercih edecek. Belli oldu o yani. Bir de Mesut'la alacağı bir yenilgi de işte gördünüz Mesut'u da oynattık olmadı falan diyebilir.
Tabii.
Mazeret olabilir Mesut. Hocaya bir şey sağlayabilir e, Pereira'ya. Basın toplantısında Mesut bir mazeret, kredi sağlayabilir.
Kredi.
Güzel oldu. Doğru cümle. E, doğru kelime. Diğer taraftan e, açıkçası ben maç tahminine geçtiğimde bütün faktörleri arka arkaya koyduğumda Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum Ali. Yani taraftar faktörü, Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu kaotik durum, Galatasaray'da evet bir iki tartışmalı pozisyon var ama büyük maçlardaki Galatasaray'ın çıkmış olduğu oyun kalitesi, oyun seviyesi, ben derbide bir sıfır veya iki sıfır bir galibiyet bekliyorum. Mesela gol de yemeyecek diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin biraz daha kontrollü ve savunma ağırlıklı olduğunu oynayacağına inanıyorum. bir sıfır veya iki sıfır bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Ya ben beraberlik diye düşünüyorum. Çünkü bu tarz maçlar hep röl- rölantide geçiyor. Özellikle yani Galatasaray'ın sahasında oynanan karşılaşmalar. Ee, ama tabii ki de yani ilk on beş yirmi dakikada gelecek sürpriz bir gol Galatasaray için işler bambaşka bir noktaya gider. Çünkü e, bir sıfır öne geçtikten sonra Galatasaray kontra atağı da ikinci bölgeden, e, birinci bölgeden ikinci bölgeye çıkmayı da çok iyi yapabilen bir takım bu sene. E, ondan dolayı da bir sıfır öne geçtiği senaryoda Galatasaray'ın Beşiktaş maçındaki gibi, yani böyle facia bir gol yemezse Muslera, biliyorsun yani Beşiktaş maçında da aslında istediğini aldı Galatasaray. İlk otuz dakika topu verdi Beşiktaş'a ama ilk pozisyonda golü buldu ve e, yani Larin'in o golü olmasa ve Muslera o hatayı yapmasa bence bambaşka bir karşılaşma izlerdik. Bir de artı olarak tabii Galatasaray'ın elli iki bin taraftar önünde oynayacak olması var. Yani e, bir tık daha Galatasaray'a yakın gibi karşılaşma, ben yine beraberlik, e, beraberliği daha ön planda görüyorum. E, öyle yani.
Peki sen beraberlik dedin, ben Galatasaray galibiyeti dedim. Ee, ne olursa olsun hakemin maçı et-, etki etmediği bir karşılaşma olsun. Halil Umut Meler'i de çok, e, kısa değerlendirelim mi?
En son benim hatırladığım derbi olarak Galatasaray'ın Kadıköy serisini bozduğu karşılaşmada hakem oldu.
Hı hı.
E, Metin Dirim'le beraber program yapmıştınız hatta o karşılaşmadan sonra. Fenerbahçelilerin çoğu tepki göstermiş Halil Umut Meler'e. Bence çok iyi bir maç yönetmişti.
Ama işte Galatasaray'ın, mağdur olduğu bir Ankaragücü maçı var geçen sezon.
Geçen sene e, Mustafa Muhammed
Mustafa Muhammed'e uyduruk bir kırmızı kart sonrasında işte e, Galatasaray'ın o maçı kaybetmiş olması. Orada da tabii Galatasaraylılar biraz endişeliler. İnşallah iyi bir maç yönetir.
İnşallah.
Şimdi şöyle baktığın zaman Galatasaray Galatasaray'a karşı hatalı bir karar vermemiş bir hakem bu maçı yönetsin dediğinde hakem bulamıyorsun.
İnşallah o kadar iyi yönetir ki hakemi bile unuturuz yani.
Yani mesela ben Halil Umut Meler Galatasaray için iyi bir hakem oldu dedim. Bir sürü Galatasaraylı bana itiraz etti. Olur mu Ankaragücü bilmem ne. Ya Fırat Aydınus, Halis Özkahya, Ali Palabıyık.
Cüneyt Çakır olsa başka hikaye, Fırat Aydınus olsa başka hikaye.
Ali Palabıyık'ı bitirdiler de. Yani anlatabiliyor muyum?
Hepsi farklı hikaye.
Yani hakem bulamıyorsun.
Tabii.
O yüzden kötünün iyisi olarak ben Halil Umut Meler'i görüyorum. VAR da çok kritik olacak. İnşallah hakem şansı yanında olur. Ha mesela Halil Umut Meler Fenerbahçe için de avantaj. Şöyle avantaj, onu da söyleyeyim. E, bu adam ev sahibi deplasman ayırmayan bir hakem.
Kesinlikle.
Yani gördüğünü çalıyor. Doğru veya yanlış. Aman bu ev sahibi, aman bunun lobisi kuvvetli falan demiyor. Gördüğünü çalıyor. E Galatasaraylıların da buna ihtiyacı var. Galatasaray'ın zaten oyunu iyi. Gördüğünü çalan bir hakeme ihtiyacı var Galatasaray'ın. Ben bu bağlamda hakemi de açıkçası doğru karar olarak görüyorum. Hatalarını da V A R düzeltirse hakem konuşmadığımız bir maç olur.
Evet. Kesinlikle öyle. Başka eklemek isteyeceğim bir şey var mı?
Yok. Herkes, aa, şunu eklerim. Bize katılmak zorunda değilsiniz. Sizler de iki takımın artılarını, eksilerini ve skor tahminlerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz.
Hatta muhtemel on birlerini de e, alalım.
Evet.
E, sonuçta e, beyin fırtınası bu tarz şeylerde iyi oluyor. İzleyen herkese ben de teşekkür ediyorum. Videodan çıkmadan önce de like butonuna basarsanız e, katkı sağlamış olursunuz bizlere. E, başka bir yayında görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.